Evet, çok sevgili YouTube kanalımın takipçileri, izleyicileri, YouTube kanalıma hoş geldiniz demeyi ben de çok seviyorum. Yepyeni bir haftadan herkese merhaba. Yeni bir haftaya giriyoruz tüm heyecanımızla. Aslında yeni bir aya giriyoruz. Şubat ayına giriş yapıyoruz. Bizler için kişisel anlamda önemli bir ay olacak. Geçtiğimiz hafta arkamızda bir aslan dolunayı bıraktık ve aynı zamanda bir Merkür Retrosu'yla bu aya giriş yapıyoruz efendim. Evet, şimdi bu haftaya bakacak olursak bu hafta artık Venüs de Kova burcuna geçiş yapıyor. Ama Merkür Retrosu yirmisine kadar devam edecek. yirmi Şubat'a kadar devam edecek. Kişisel hayatlarımızda önemli bir döneme doğru ilerliyoruz. Hem dünya olarak hem Türkiye olarak hayatımızda önemli farkındalıklar yakalayacağımız bir ay içerisindeyiz. İlişkiler çok önemli olacak. Çünkü uzun süredir Venüs'ün Plüton'la kavuşması geçtiğimiz birkaç hafta önce ilişkilerde oldukça Oğlak burcunda kavuştu. Oldukça mesafe, soğukluk ve ilişkilerde hızlı ayrılma kararlarını getirdi. Şimdi Venüs Kova burcuna geçerek bir de Satürn'e yakın bir temas içerisinde olacak. Bu da oldukça önemli, etkileşimli bir konuyu tekrar gündeme getirecek. İlişkilerde artık mesafe koyduğunuz şeylerde birazcık da daha fazla stres yaşadığınızı görüp özgürleşmek isteyebilirsiniz. Ben niye mi burada bunları tutuyorum? Buradaki şakır şukur sesler ne mi? İşte bu küçük beyefendi. Bu küçük beyefendi de Yay burcu değil mi? İsmi Charlie. Oğlumun kedisi, evimizin yeni üyesi. O yüzden e, onu tutmak da pek mümkün olmuyor. Burada çatır çutur sesleri duyarsanız kusura bakmayın artık. Sevgili koçlar veya yükselen burcu koç olanlar, sevgili koçlar bu hafta sizler için önemli bir hafta olacak. Neden? Çünkü geçtiğimiz aslan tutulması biraz sizleri bazı konularda hem ego yarattı iş hayatınızda, kariyer hayatınızda, hem de gurur yaptığınız bir şeyleri. Neden benim iş hayatımda bunlar oldu? Neden kariyer hayatımda bunlar oldu? Neden ilişkilerimde bunlar oldu diye çok fazla düşünmüş olabilirsiniz. Ve bunları düşünürken haklı kırgınlıklarınızı nasıl yöneteceğinizi bilmemiş olabilirsiniz. Ama bu hafta içerisinde birçok şeyi çözüyorsunuz. Bazı şeyler yoluna girecek ama bir takım stresler barındırabilir. Ne zaman? Pazartesi ve salı gününe dikkat ediyorsunuz. Haftaya Ay Terazi burcunda başlayacağız. İlişkiler, ilişki kurduğunuz insanlar çok önemli olacak. Yeni adımlar atacaksınız. Hiç beklenilmeyen yerlerden beklenilmeyen telefonlar alabilir, beklenilmeyen konuşmalar yapabilirsiniz. Önemli bir sürece doğru ilerliyorsunuz. Bu hafta kariyerinizle ilgili konulara lütfen biraz daha dikkat edin. Eski bir ilişkiniz gündeme gelebilir. Pazartesi günü, salı günü burayla ilgili konuşmalar yapmak durumunda kalabilirsiniz. Eski aşk ve ilişkilerin de gündeme gelmesiyle birlikte hayatınızda yeni kararlar alma dönemine doğru bu hafta ilerliyor olacaksınız. Heyecanlı bir hafta sizleri bekliyor diyoruz. Şimdiden keyifli güzel haftalar olsun.
Sevgili boğalar veya yükselen burcu boğa olanlar, sevgili boğalar, evet Mars boğa burcunda hala ilerliyor. Uranüs'le de yakın temasını biraz ayırmaya doğru gitse de yine stres devam ediyor. Buraya Güneş'in kare yapması, Mars, Güneş Mars karesinin olması, sizlerin yönetici figürleriyle ilgili bazı restleşmelere ya da eşinizle ilgili, hayatınızdaki otorite figürleriyle ilgili bazı konularda zıtlaşmalara, baskıya götürebilir. Beklenmedik olaylardaki streslerin sizi öfkeli biri haline dönüştürmesine neden olabilir. Bu haftada öfkenizi çok kontrol edemeyebilirsiniz. Bunlara biraz daha dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz. Bu hafta yine öfke önemli bir konumda olacak. Yani belki çok aşırı sinirli, çok aşırı agresif hissedebilirsiniz. Bununla beraber parasal konular çok önemli olacak. Finansal anlamda bazı değişiklikler ya da değişimler yapabilirsiniz. Buradaki değişiklikleri yaparken çok aceleci kararlar ve hızlı yatırımsal kararlar içerisinde olmayın. Bu hafta hayatınızda bir şeyleri daha hızlı değiştireceksiniz ve duygusal anlamda ben bunu niye yaptım sorgusunu çok sorabilirsiniz kendinize. Burada da biraz daha sakin kalmaya özen gösterin. Özellikle eğer Mayıs'ın on beşi gibi, on yedisi gibi, on altısı gibi doğduysanız veya onuyla yirmisi arasını kapsayalım. on Mayıs'la yirmi Mayıs arasında doğduysanız oldukça sizler için şaşırtıcı, önemli olaylarla karşılaşmanız söz konusu olabilir. Bunlara biraz daha dikkat etmenizde fayda var diyoruz. Sevgili ikizler veya yükselen burcu ikizler olanlar, sevgili ikizler, sizler için önemli bir hafta, keyifli bir hafta olacak. Hayatınızla ilgili bazı konularda yeni kararlar alacaksınız. Bu hafta iletişimsel konular çok zorlayıcı olabilir. Bir şeyler çok yavaş gidiyor gibi gelebilir. Neden iletişimsel sorunlar diyoruz? Çünkü iletişim gezegeni Merkür geriliyor. Bunu bilmeniz yeterli. Kovada geriliyor. Sizleri çok sarsacak olaylar değil ama işlerinizi yavaşlatacak. Belki çalışma hayatınız, belki eğitim hayatınızda bazı duraksamalara neden olabilir. Bazı konuları yeniden keşfetmek zorunda kalabilirsiniz. Yeni ilişkiler, yeni konuşmalar hayatınızda söz konusu olabilir. Yeni bir şey başlatabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki Merkür geriliyor Aygül Hanım, ben yeni ilişki başlatayım mı? Yeni ilişki başlatabilir miyim diye sorular söz konusu olacak. Mümkün oldukça geçmişteki ilişkilerinizi ya da geçmişteki sorunlarınızı, eksikliklerinizi tamamlamayı seçerseniz çok daha başarılı bir dönem içerisinde olabilirsiniz. Yeni bir şeyleri başlatmayı çok tercih etmiyoruz ama yeni bir işe girmeniz gerekiyorsa, yeni bir iş başvurusu yapmanız gerekiyorsa da lütfen bunları da yapın. Bunları da ihmal etmeyin diyoruz. Şimdiden keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili yengeçler veya yükselen burcu yengeç olanlar, sevgili yengeçler, bu hafta sizler için çok önemli bir hafta. Özellikle pazartesi, salı günleri biraz stres barındıran konuşmalar ya da hukuksal konular ya da anlaşmalara gitmek zorunda olduğunuz işlerde bazı stresler olabilir. Bunları yönetirken aynı zamanda duygusal dünyanızda da bazı kararsızlıklar yaşıyor olabilirsiniz. Bunları nasıl hayatınızı idare edeceksiniz? Nasıl yöneteceksiniz? Yine bir yönsüzlük yaşıyor olabilirsiniz ama burayı yönetirken Lütfen artık iki yıl önce yapmış olduğunuz hataları yapmamaya özen gösterin. Bazı olaylar, yaşadığınız zorluklar sizi bulunduğunuz durumlardan çıkartmak için aslında. Sizlerin bu durumdan çıkması için de bu hafta çok cesur davranıyor olması lazım. İlişkilerde bazı soğumalar, bazı mesafeler, özel ikili ilişkilerinizde bazı haksızlıklar söz konusu olduysa bunları bu hafta düze çıkartabilir, daha iyi çözüm götüre, çözüme götürebilirsiniz. Yeni bir ilişki başlatabilirsiniz bu hafta. Ya da ilişkisel anlamda beklenilmeyeni bekleyebilirsiniz. Burada heyecan verici gelişmeler olabilir diyoruz. Şimdiden keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili aslanlar veya yükselen burcu aslan olanlar, sevgili aslanlar, sizler için çok güzel bir hafta olacak. Çünkü geçtiğimiz hafta arkada bir aslan dolunayı bıraktık ve bu aslan dolunayının yansımalarının olacağı bir hafta ama tabii ki haftaya Merkür gerilemesiyle başlıyoruz. Bu da oldukça ilişkiler konusunda sizi ilgilendiriyor. Eski ilişkilerinizin önünüze gelmesi, bazı hesaplaşmalar, eski işleriniz, eski profesyonel hayatınızda yapamadığınız konuların tekrar anlam kazanması gibi durumlar söz konusu olabilir. Bunları yönetirken kendinizde de değişmek zorunda olduğunuzu düşündüğünüz bazı konular tetiklenebilir. Ve burada değişime karşı inatlaşabilirsiniz. Mümkün oldukça değişime inatlaşmamanızı tavsiye ediyoruz. En azından bunu bu hafta başarırsanız daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. İş hayatınızda çok büyük güzellikler sizleri bekliyor. Eğer kariyerinizde uzun süredir emek veriyorsanız, ki iş ortamınız uzun süredir çok çalkantılıydı, çok değişimlere uğradı. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılları bu bağlamda oldukça zorlayıcıydı. Çok iş değiştirmek zorunda kaldınız. Belki iş ortamınızda problemler yaşadınız, hakkınızı alamadınız ama şimdi artık bu Aslan Burcu'ndaki dolunayla beraber bir şeyler tam manasıyla değişiyor. Burada gerçekten emeklerinizin karşılığını alacağınız bir süreç başlıyor. O yüzden ne yapıyorsunuz? Bu hafta daha sakin duruyorsunuz. Çok yaklaştınız. Adım adım. Çok az kaldı. Biraz daha sabredin. Aslan gibi bir hafta olacak sizler için diyoruz. Şimdiden keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili Başaklar veya yükselen burcu Başak olanlar, sevgili Başaklar, bu hafta parasal konuları konuşacağız. Finansal konular önemli olacak ve hayatınızla ilgili bazı konular daha parlak, daha ortaya çıkmış, kendinizi daha güzel ispat etmiş, daha çok göstermiş bir şekilde duracaksınız. Uzun süredir iş arıyorsanız bu hafta iş bulmak ya da işe yerleşmekle alakalı önemli gelişmeler yakalayabilirsiniz. Bu hafta yapacağınız çalışmalar özellikle yirmi Şubat'tan sonra çok ciddi ve hakiki sonuçlar sizlere verebilir. Bunları çok önemli bir şekilde düzene sokabilirsiniz. Özellikle iş ortamınızda, iş hayatınızda değişimlere adım adım ilerlemeniz, yeni bir işe girmeniz, iş değiştirmeniz, yeni bir proje başlatmanız çok anlık bir şekilde gerçekleşebilir. Burayla ilgili durumları yaparken ailenin de baskısını ve ailenin de eleştirilerini çok önemsiyor olabilirsiniz. Biraz daha kendinizi sevin, biraz daha çevrenizde size söylenenlere kulak arkası edin. Çok fazla eleştirilere anlam yüklemeyin. Her insan konuşuyor. Ağzı olan Herkes konuşuyor. Herkesin de sorarsanız bir fikri var. Önemli olan siz iyi hissediyor musunuz? Siz kendinizi daha mutlu hissediyor musunuz? Yaptıklarınıza bir dönün bakın. Verdiğiniz emeklere dönün bir bakın. Neleri aştınız? Dönün bir ona bakın. Koskoca zor bir iki bin on beş ve iki bin on yedi yılı geçirdiniz. Son iki yılı, o aradaki iki yılda sayacaksak e, bu aralığı aştınız siz. Yani şu an olanlar da gerçeklik arz etmiyor. Bu artık sizin üst noktaya çıkma zamanınız. Yükseliyorsunuz. Hayatınızda farklı bir noktaya geçiyorsunuz. Bunu siz de hissediyorsunuz. Çok değiştiniz. Ee, şimdi bu hafta artık bu değişimi ispatlama, gösterme zamanı. Hadi o zaman Başaklar diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili teraziler veya yükselen burcu terazi olanlar, sevgili teraziler, aksiyonel bir haftaya başlıyorsunuz. Niye? Ay terazi burcunda başlıyor. Sizler için önemli ilişkiler konusunda çok önemli olacak. İlişkilerinizi dengelemek, yeni bir ilişkiye başlamak, yeni bir ilişkinin içerisinde kendi varlığınızı ispat etmeniz ya da geçmişteki bir ilişkinin hayatınıza dahil olması. Ama hadi bunu gönül işlerinden varsaymayalım. Bir projeden varsayalım ya da bazı zorlu ilişkilerinizden varsayalım. İlişki dediğimiz zaman hemen kadın erkek ilişkileri akla geliyor olsa da bu sanki biraz daha kişisel ortaklık, belki de hayata karşı yaptığınız kararlarınız bunlarla ilgili olabilir. Bunlarla ilgili konular da olabilir. Bunları değerlendireceksiniz. Burayla ilgili bazı kararlar vereceksiniz. Ee, şanslı bir haftadasınız aslında. Bazı şeyleri değiştirebilirsiniz. Ee, yeni tanışacağınız birileri, sürprizli bir şekilde hayatınıza giren birileri, belki bir müşteriniz sürprizli bir şekilde hayatınıza giriş yapar e, ve sizin hayatınızda bir dokunuş yaratır ya da e, patronunuz ya da ailenizden, akrabanızdan biri. Şaşırtıcı bir şey, farklı bir şey hayatınıza dahil olabilir bu hafta. Bekleyelim bakalım ey teraziler, bu hafta ne var ne yok, altına yorum yapmayı da unutmayın diyoruz. Sevgili akrepler veya yükselen burcu akrep olanlar, sevgili akrepler, sizler için güzel bir hafta, keyifli bir hafta mı? İş hayatınız biraz karışık olabilir. E bunun yanında biraz da ilişkiler karışık olabilir. Diyeceksiniz ki Aygül Hanım bunun neresi güzel, bu haftanın neresi güzel o zaman? Ee, şöyle söyleyelim, biraz Mars Uranüs'ten ayrılmaya başladı. E, ilişkilerde daha özgürleşmeye gidiyorsunuz. Kendinizi daha ait hissediyorsunuz. Bir takım sorunları daha iyi çözüyorsunuz. Eğer problemlerinizde iş hayatı ve işte yaşadığınız haksızlıklar ön plandaysa kendinizi artık bu çıkmaz içerisinden çıkartmak için yeni bir koşul arayın. Yani orada şikayetçi olmayın. Orayı değiştirmeyi seçin. Ama eğer ilişkilerde bir problem yaşıyorsanız, oraya da çok tutkulu bağlandıysanız burada artık bazı bağları tekrar kontrol etmeniz gerekiyor. Bunlara dikkat edin. Evliyseniz evliliğinizle ilgili bazı sonuçlanmalara bu hafta gidebilirsiniz. E peki Merkür Retro ne yapacağız biz? E hadi bir sonuca gideceğiz. Ya geri dönerse yirmisinden sonra diyor olabilirsiniz. Aslında burada tekrar bir eleme süreci geçirebilirsiniz yirmisine kadar. Doğru mu yapıyorsunuz?
Olması gerekiyor mu? İncelemeniz lazım mı? Ya da sizin eksiklikleriniz var mı? Gibi konularda yirmi Şubat'a kadar işlerinizi toparlayabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Ondan sonrasında da e, bitirmeniz gerekiyorsa bitirirsiniz. Biraz daha bu konuda kendinize yardımcı olun ve burayla ilgili sorun ve problemleri daha iyi çözün. Olayları büyütmeyin ve abartmayın. Çok dalgın olabilirsiniz. Aşırı derecede tembellik, dalgınlık, halsizlik hissediyor olabilirsiniz. Bunlar yavaş yavaş çözülecek sorunlar olacak hayatınızda. Yani bu problemleri aşacaksınız ama şu haftada biraz daha tekamülünüzde sakin kalmanız çok anlamlı olacak. Daha sakin kalın, daha dikkatli hareket edin ve burayla ilgili konuları daha iyi bir şekilde çözmeye çalışın diyoruz. Ve buradan küçük bir kaos yaratan minik bir <laughs> kedimiz çıkıyor, Charlie'miz çıkıyor. Evet diyoruz, dedik. Başka akreplere ne diyoruz? Akreplere bir de şunu diyoruz. İlişkilerde çok dikkatli oluyorlar bu hafta. Kariyer hayatlarına da biraz daha dikkat ediyorlar. Kariyerle ilgili bir konuşma, yöneticileriyle ilgili bir konuşma yapabilirler ama benim nacizane tavsiyem Başak Burcu'nda bir tutulma yaşanacak ilerleyen zamanlarda. Şubat'ın sonlarında, onu tam bilmiyorum. Bakacağım ona, ilerleyen günlerde bakarım. Yani Şubat'ın sonuna doğru biraz beklemelerini tavsiye ediyorum. Şu an çok önemli konuşmalar yapmasınlar. Terfi, zam gibi konuşmalar olacaksa bu hafta zaten onlarla yapılabilir. Biraz acele etmesinler, sabırlı olsunlar. Sonra buna pişman olmayacaklarını söyleyebiliriz. Güzel, keyifli haftalar diliyoruz. Sevgili yaylar veya yükselen burcu yay olanlar. Sevgili yaylar, bu hafta çok güzel bir hafta olacak sizler için de. Yakın arkadaşlık ilişkileriniz çok önem kazanacak. Akrabalarınız, yakın projeler, ilişkilerle ilgili konularda yeni bir durum, yeni bir şey gelişecek. Şimdi yakın arkadaşlık ilişkileriniz çok önem kazanacak. Akrabalarınız, yakın projeler, ilişkilerle ilgili konularda yeni bir durum, yeni bir şey gelişecek. Ya da bir arkadaşınızla ilgili bir küslük ya da bir problem varsa burayla ilgili bir barışmaya gidebilirsiniz. Hayatınızla ilgili konuları yönetirken sen de bir yay burcusun. Lütfen e, beni dinle. Şöyle gel bakalım. Burada dur, beni dinle. Hayatınızla ilgili konuları yönetirken özellikle biraz daha mümkün oldukça kardeşler, eş, dost, yakın çevre, burayla ilgili problemler yaşıyorsanız çok stresli cümleler, çok hükmedici konuşmalar yapmaktan sakının. Bunlara biraz dikkat edin. Taşınma, yer değişikliği, bir şeye yatırım yapma, bir şeyi satın alma gibi konularınız bu hafta varsa biraz sabırlı olun. Çok fazla bunlarla ilgili e, konuları gerçekleştirmeyin. Biraz daha dikkat edebilirsiniz. En azından burayla ilgili zorlukları aşabilirsiniz. Ama burada göreceğiniz ve anlayacağınız başka bir şey olacak. Buna biraz daha dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Kendinizi çarşamba ve perşembe günleri biraz daha fazla gergin ve içe dönük hissedebilirsiniz. Gizli bazı şeyleri öğrenebilir, duyabilirsiniz. Burada çok tepkisel ve çok fevri olmamanızı tavsiye ediyorum. Biraz daha dikkatli olun diyoruz. Keyifli, güzel haftalar diliyoruz.
Sevgili oğlaklar veya yükselen burcu oğlak olanlar, sevgili oğlaklar. Evet sevgili oğlaklar, bu hafta içerisinde artık Venüs'ün de Kova burcuna geçmesiyle yavaş yavaş takım yıldızımızdan bütün gezegenlerin burç, oğlak burçlarından ayrılmasıyla birlikte bir özgürlüğe doğru ilerliyorsunuz adeta. Bu özgürlük biraz daha parasal özgürlükler olabilir. Parasal konularda ve finansal konularda bir rahatlık söz konusu olabilir. Belki ödemeniz gereken bir borç var, onu ödeyeceksiniz. Bir para çıkışı olabilir hayatınızda. Burayla ilgili bazı konular gelişebilir. Bunları yönetirken de bu borç bulma, bunu alma, satın alma, burayla ilgili konular, bir şeyi satma, yerine koyma gibi durumlar söz konusu olabilir. Bunları yönetirken de biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyoruz. Parasal konular çok önemli olacak. Burayla ilgili konuları yönetirken biraz daha sağduyulu olun. Belki bir müşterinizden para alacaksınız, karşılığını alamadınız. Belki bir çek alışveriş yapacaksınız. Çekin karşılığı var mı yok mu? Bir stres olacak. Belki kredi borçlarınızla ilgili konular. Yani kişisel hayatınızda ne var bunu biz bilmiyoruz. Bunu siz kendiniz yorumlayacaksınız. En büyük yorumcu sizsiniz aslında. Bizden tüyo alacaksınız. Kendi yorumunuzu kendiniz yapacaksınız. Ee, kariyer hayatınızla ilgili görüşmeler yapmak, yöneticilerinizle konuşmak isteyebilirsiniz. Zam istemek, para istemek, terfi etmek gibi konular söz konusu olabilir ama biraz bekleyin. Acele etmeyin. Bu hafta burayla ilgili gelişmeler yakalayacaksınız. Finansal anlamda kendinizi daha özgürleştireceğiniz bir süreç başlayacak. Sadece küçük bir sabır diyoruz. Şimdiden keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili kovalar veya yükselen burcu kova olanlar, sevgili kovalar, bu hafta çok güzel bir hafta. Neden? Venüs kova burcuna geçiyor ama Merkür de kova burcunda geriliyor. Bütün gezegenler kova burcunda. on bir Şubat, yani haftaya dedikodusunu yapacağımız olan o yeni ay var ya, kova burcundaki yeni ay, onu haftaya konuşacağız işte. E, haftaya konuşacağımız o yeni ayda size çok yarayacak, çok işinize yarayacak. Ama en azından o yeni aya hazırlık yapalım bu haftadan diyorum. Biraz daha kişisel anlamda hayatınızda güzel bir düzenleme yapın, güzel bir toparlanma hazırlayın, yapın. Biraz daha konularla ilgili durumları, ilişkileriniz olabilir, iş hayatınız olabilir. Ne istiyorsunuz? Neye ihtiyacınız var? Kendi içinizde neyle yüzleşiyorsunuz? Neyi keşfediyorsunuz? Birazcık daha bunları kendinize sorun. Kavgalarınız, hırslarınız, şu anki yaşadığınız çıkmazlar neler? Yani çok kolay bir dönemden geçmiyorsunuz. Zor bir dönemden geçiyorsunuz ve bu geçtiğiniz zor dönem sizi oluşturuyor, sizi yeniden yaratıyor, sizi başka biri yapıyor aslında. Bu başka biri olmayı kabul edebiliyor musunuz? İşte burada biraz düşünüyor olabilirsiniz ama e, bu süreç size çok iyi gelecek. Lütfen bunun korkusunu, endişesini, kaygısını yaşamayın. Değişmesi gereken şey, her şey değişecek. Her şey olması gerektiği gibi olacak. Mümkün oldukça şans ve fırsatları kovalayın. Fırsat dediğimiz şeyler bizlerin hayatlarında gelir geçer. O yüzden de ismi fırsattır zaten. Bu hafta gelecek fırsatları biraz kovalamanız gereken bir hafta olduğunu söyleyebiliriz. Yurt dışı, Eğitim hayatı, eğitimlerinizle ilgili konular çok önemli olabilir. Bunları geliştirmek, bu eksiklikleri kapatmak isteyebilirsiniz. E, ticari boyutta da işleriniz varsa güzel sonuçlar alabileceğiniz bir hafta olduğunu söylüyoruz. Eski ilişkiler, eski aşklar, teknolojik aletler, Merkür tamamen sizde efendim. Lütfen Merkür sizde olduğu için iletişimsel konulara ekstra dikkat edin. E, bazı şeyleri daha iyi ve daha güzel bir şekilde yönetmeye çalışın diyoruz. Şimdiden keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili balıklar veya yükselen burcu balık olanlar, sevgili balıklar. Bu hafta sizler için çok güzel bir hafta. Ama bu haftayı nasıl yöneteceksiniz? Gelin bunu konuşalım. Şimdi bu hafta Ay Terazi burcunda başlayacak. Bu haftanın bu alanda başlıyor olması, Venüs'ün Kova'ya geçmesi ve beraberinde Merkür'ün geriliyor olması da sizlerin hem iş hayatınız hem ilişkilerinizle ilgili hem de eğitim hayatınız varsa eğitim hayatınızla ilgili konularda ön plana çıkmayı gösteriyor. Burayla ilgili bazı durumları çözmek ya da yakın çevrenizde bazı dedikodusal konuları yönetmek zorunda kalabilirsiniz. İstemediğiniz bir şeyi söylersiniz ya da söylemediğiniz bir şey sizin üstünüze kalabilir. Burayla ilgili durumları yönetmek durumunda kalabilirsiniz. Bu konulara biraz daha dikkat edin. Biraz daha özenli olun. Çok stresli yaklaşımlar içerisinde olmayın. Yaşam zaten zorlayıcı giden bir alan. Başkalarına alınmak, kızmak, sinirlenmek gibi durumlar ve konular içerisinde olmamaya özen gösterin. İş hayatınızda ya da sağlığınızda bazı durumlara biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor olabilir. Beslenmenize dikkat edin. Kilo alımınıza dikkat edin. Bu hafta diyete başlamak istiyorsanız diyete başlayın. Bedeninizi sevin, kendinizi sevin. Yaşadığınız olaylar sizin kendinizi sevmenize engel oluyorsa o olayların içerisinden bir şekilde çıkmaya çalışın. Çünkü yaptığınız şeyler size zarar veriyor ve bunun önünü alamayacak noktaya gidiyorsunuz. Biraz daha mümkün oldukça burada rasyonel olmaya çalışın. Bu hafta özellikle çok önemli. Çarşamba, Perşembe gibi de kariyerinizle ilgili çok önemli sonuçlanmalar yakalayabilirsiniz. Burayla ilgili güzel gelişmeler yakalayacaksınız. Tüm gezegenlerin sizin on ikinci evinizde olması demek de kendinizden bile sakladığınız olayları öğrenmeniz, eşinizle ilgili bazı olayları, partnerinizle ilgili bazı olayları öğrenmeniz, bazı gerçekliklerle yüzleşmeniz anlamı taşıyabilir. O yüzden bu hafta bu konulara biraz daha dikkat edin. Teknolojik anlamda ya da bir şeyleri alıp satma gibi konularınız da olabilir. Bunlara dikkat ediyorsunuz ve bunlarla ilgili konuları çok doğru ve iyi bir şekilde yönetiyorsunuz. Bence bunu en iyi yönetenlerden biri de balıklar diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz.